Evlat. Tamam. Sabırlı ol dedik. Hemen fırlama dedik ama bütün günde kafayı vurup yat demedik ki. Ne o? Yoksa yattığın yerden mi Kervancıoğlu'nun kervanlarını basmayı düşünüyorsun?
Kalktım baba, kalktım.
Hadi bakalım. Şimdi hazırlık zamanı. Kaz bakalım.
Kazayım mı?
Kaz evlat kaz. Kaz ki kazdıkça kolların kıvama gelsin. Öyle öldüm de mezarımdan kalktım geldim demekle olmuyor iş. Madem düşmanımı gömeceğim diyorsun, mezarını hazır edeceksin. Hadi vur bakalım kazmayı. Yavaş evlat yavaş. Kendi mezarını kaz demedim sana. Hayırdır evlat? Nedir bu? Sana mezar kaz dediysek öl de içine gir demedik ki aslanım.
Yeter mi baba?
Yeter evlat yeter. Kazma işi tamamdır.
O şerefsizin günahı bol baba. Öyle ufak mezara sığmaz o.
İyi evlat, iyi tamam. Hadi şimdi kapat bakalım.
Böyle açık beklesin baba. Kazdık o kadar Kervancıoğlu niyetine.
Kazarsın evlat. Onunkini de kazarsın. Hele bir günü gelsin. Ama önce şunu kapat ki onunkini kazacak gücü kazansın kolun bacağın. Hadi evlat. Kolay gelsin.
Allah! Haydi bakalım çekirge. İşbaşı.